İnanamıyorum. Bu yaptıklarınıza inanamıyorum. Çekiç. Burada neler oluyor?
Komutan, oturun.
Çekiç.
Çıkabilirsin astsubayım.
Bütün bunlar ne demek oluyor Kopuz? Hı? Bana bir açıklama yapmak zorundasın. Bu kelepçe, bu tavırlar.
Bunu gerçekten soruyor musun sen ya?
Ben bir aydır o şerefsizlerin elinden kurtulmak için olmadık şeyi yapayım, koşa koşa buraya geleyim, şu muameleye bak!
Pardon ya. Kırmızı halı sermeyi unutmuşuz.
Ben yokken ne oldu burada?
Ne mi oldu? Önce bir Kırgız yetkiliyi öldürdün. Ondan sonra Azerbaycanlı askerlere ateş açtın. Ve bir tanesini şehit ettin. Sonra sivil Türklere saldırdın ve en sonunda da...
Sivil Türklere mi saldırdım? Askerlere ateş mi ettim? Sen aklını mı kaçırdın? Ben bunların hiçbirini yapmadım.
Yeter artık, bırak numara yapmayı.
Numara mı? Ben bu dediklerinin hiçbirini yapmadım.
Bütün görüntüler elimizde. Üstelik kendi gözümle gördüklerim de var.
Görüntü mü?
İnkar edebileceğin hiçbir şey yok. Gir.
Komutanım, helikopterler geldi. Ankara'ya dönmek için hazırız.
Tamam Savaş. Çekiç Astsubay'la beraber tutukluyu alın, gidiyoruz.
Tutuklu mu? Kopuz! Bana bir açıklama yapmak zorundasın. Kopuz! Kopuz! Bana bak Kopuz! Bana cevap vermek zorundasın. Kopuz!
Her şey için teşekkürler yüzbaşım.
Sağ olasınız komutanım. Allah'a emanet edirəm sizi.
Kılıç.
Kopuz! Bana bak Kopuz! Beni hain olarak suçluyorsun. O görüntüleri görmek istiyorum Kopuz. Beni Ankara'ya hain olarak götüremezsin. Duydun mu beni? Kopuz! Bana bak Kopuz! Kopuz!
Hayır! Hayır!
At silahı hemen! Ben bunları hak etmedim Kopuz. Benim silah arkadaşlarım bana sırt çeviriyor ha? Ben bunu hak etmedim Kopuz. Bırak o silahı hemen. Benim gerçekten hain olduğuma inanıyorsan beni şimdi burada vur. Çek tetiği Kopuz. Hadi. Hain olmaktansa ölmeyi yeğlerim. Beni tanımıyor musun Kopuz? Ha? Hadi. Çek tetiği.
Alın şu silahı elinden.
Sen yapamıyorsan ben yaparım Kopuz. Ben bu üniformayı şerefimle taşıdım. Ona asla leke sürmem.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Toparlanın ve daha dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Çekiç.
Emredersiniz komutanım.
Savaş, komutanı duydun. Bir daha olmasın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Çok garip İlyas. Başka birisi gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.